Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA Mobile'deyiz hocam. Ve FIFA Mobile'de neler bekliyor bugün bizi? Bol bol yıldız bileti atacağız arkadaşlar. Bunun üzerine de bunun üzerine de ne yapacağız arkadaşlar? Gideceğiz, görevleri tamamlayacağız. Görevleri tamamladıktan sonra ne yapacağız? Santa rekabetleri, ne bu? Serie A Team biletine bakacağız. Sonra paralar harcayacağız. Pazara bakacağız. Oyuncu alacağız, oyuncu vereceğiz. Piyasaya bakacağız. Dolu dolu bir video olacak. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olup açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz hocam. Takımımızın son haline bakalım şöyle. Takımımız hala yüz on yedi gem, dokunmadık. Carlos, Rashford göz dolduruyor. Sağ bek, kaleci vesaire bir şeyler lazım. Ona geçeceğiz. Ondan önce yıldız biletine gelelim abi. Yıldız biletine geldiğimizde bayağı da ödül var. Şu an FIFA Points'te alıyoruz bu arada arkadaşlar. Ve elmas da alıyoruz. Antrenman aktarmaları çok güzel. Rajkovic alacağız bir de. Rajkovic'i de bakarız duruma göre. Bir sonraki videoda alırız. Ödüller geldi. üç yüz cevher, iki yüz FIFA Points, yedi yüz yetmiş beş bin jeton, üç yüz elli antrenman aktarma rekabetler bileti, üç bin dokuz yüz transfer fişi, sekiz yüz gelmiş abi. Onun üzerine ben size bir önceki videolarda demiştim ki arkadaşlar bakın görevlerde santa rekabetler fişini harcamayın. Burada iki tane harcarsanız eğer rekabetler bileti kredisini alırsınız. Bu kredi de nerede kullanırsınız? Hemen burada kullanırsınız. Bunu kullanmayı göstereceğim. Santa rekabetlerine tıkladık abi. Anaya geldik. S R tekliflerine girdik abi. Burada beş yüz var. Bunun dört yüzünü harcamamız lazım. Şöyle diyoruz. Kim var? Rodrigo, Ansu Fati, Saul, Corona, Iñaki Williams, Gabriel Paulista, Rui Silva, Alex Baena, Zubimendi ve Nico Melamed var hocam. Hadi bakalım. Oyuncu gelir mi buradan bilmiyorum. Gelirse beni de çok mutlu etmiş olur. Oha, beş yüz bin jeton mu? Oğlum kazanabileceğim en iyi parayı kazandım bu arada var ya. Hani bundan fazla para kazanamazdım arkadaşlar burada. Gayet iyi. Tamam, beş yüz bin jeton aldık. Bir daha açıyoruz abi. iki yüz dedik, bakın görev tamamlandı diyor. Oha, bir de oyuncu çıktı. Oğlum İspanya sağ kanat Villarreal Alex Baena geldi. İlk defa oyuncu çıkardım lan buradan. Hayatımda ilk defa buradan oyuncu çıktı. Hem de en çok para çıktı. sekiz yüz bin değer var. Neyden kötü abi? Burada yüz yetmiş beş kaldı. Bunu izlersek kaç veriyor abi? Yok. Reklam izi yok mu lan burada? Yokmuş, yokmuş. Tamam. Şimdi geri görevlere geldik arkadaşlar. Burada biz görevleri tamamladığımız için bin üç yüz bilet kredisinde aldık. Hemen aldık burayı. Bu nerede işimize yarıyor? Geri diyoruz abi. Şuraya geldik. Burası sekizdi. Bakın burayı fulllemiş. Romagnoli var. Hocam yedi yüz altmış dokuz verdiğimizde beş yüz geri alacağız. Değer mi? bir milyon iki yüz elli bin para var burada. Ekstra olarak rekabetler bileti var. iki yüz elli bin de burada var. Sanabra'yı satarsak, hocam Romagnoli'yi satarsak normal oyun parasını çevirebilir miyiz? yedi yüz altmış dokuzu. Bence Serie A'da şu an Romagnoli'yi almaya da çok gerek yok gibime geliyor ya. Hocam Medel yeterli ya. Eş, eski Beşiktaşlı yıldız Medel bizim için yeterli abi. Ve geliyor hocam. Medel geliyor. Kral geliyor. Boyu kısa olmasına rağmen fiziğini çok iyi kullanan bir oyuncuydu Medel'de. Ve Medel kaç para abi? Burada ne diyor? Fiyatlandırılmadı mı diyor. Aynen.
dört yüz bin jeton geldi. Rekabette bileti geldi. Serie A puanı geldi. Duruma göre açıp açmamakta karar veririz ya da vermeyiz. Ona bakacağız. Ondan ziyade neon gecelere gelelim abi. Burada kullanabilir öğemiz var mı? Buraları biz açmadık. Buraları ellemiyoruz ama şurada ana yoğunluk üç diyor. Bizde yedi lazım. Burayı bir açalım abi. bir. Ana yoğunluğu açtık. Bu bizim nerede işimize yarayacak? Ney bu? Retro puanı. Bu ana yoğunluğu aldık abi. Vay, neon geceler ve retro bileti geldi. on bin. İlk defa neon geceler oyuncusu geliyor. Bak dile kolay, sol bek geldi. doksan iki artıdan doksan üçlük D Y H R mi? Ulan bir sesler koysaydın şey yapardık. Tercüme ederdik. bir milyon ve on bin bilet mi geldi? Bunu da aldık abi. Kaka içinde daha çok var. Burada burayı da alamıyoruz zaten. Şu ana yoğunluğa geldiğimizde sekiz lazım. Tıklayamıyoruz. O yüzden bu burada kalsın abi. Davul pedine kadar geldik. Davul pedine baktığımızda burada elimizde sıfır var abi. dört lazım. Bizde de üç var abi. Moy varmış. Burayı hiç oynayamadık. Burayı hiç şey yapamadık. Burada üretim de yapamadık açıkçası. Geri geldiğimizde burada bu paraları kullanma şansımız var mı? on lazım. Aa, gez, az öncekinde bizde dört vardı. üç mü lazımdı? Tam tersi mi? Ha tamam. Davul pedi. Ben üç bizde var, dört lazım zannediyordum. Davul pedi yoğunluğu dedi abi. Bunu nerede kullanacağız? Davul pedi yoğunluğunu aldık ama davul pedi yoğunluğunu aldık. Her hafta yenilenebilir davul pedi yoğunluğunu yükselterek davul pedi bölümündeki günlük ödülleri elde etme şansını arttırmak için yoğunluk parçalarını kullan. Burada ihtimal mi arttırıyoruz? Burada ihtimal mi arttırıyoruz abi? Ana sıfırken ben bunu niye aldım da harcadım? İhtimal arttırıyormuş burada. İş yapmaz. Ödüle geldik abi. Ödüle geldiğimizde neredeyiz? Buradayız. bin beş yüz var elimizde. Hemen ilerledik abi. Burada oyuncu için değil, bize artık oyuncu ihtiyacımız olmadığı için arkadaşlar burada harcadıklarımız ödülleri toplama adında olabiliyor açıkçası. Ve şöyle beş yüzde kullandık abi. Buradaki ödülleri de aldık. Neon gecelerden de çıkıyoruz. Buradan da çıktık ve hocam Santra rekabetlerine gelmiş bulunuyoruz. Anasına geldik burada hocam. Anasına geldiğimizde Roman yolu falan var diyor. Tamam. Santra transferine geldik abi. Santra transferinde bilgiler diyoruz. bin üç yüz yetmiş beş var. Aubameyang yüz birlik nasıl olur? Akanji de nasıl olur? Bak ondan sonra Mertens kral. Yani şu an ben en çok sadece Akanji, Aubameyang isterim. Yani Mertens de istemem. Ben merkez forvet oynatmıyorum. O zaman bir top buradan oyuncu çıkaramadım daha hiç. Buradan da çıkaramadım. Görev tamamlandı diyor. Ne görevi tamamladık abi? yüz elli bin jeton daha buradan alıyoruz abi. Kaç top açtığımızda geliyor? sekiz bin. Tamam. O da güzel. İlerleyelim abi. iki yüz elli. Burayı da tamamladık. Bir daha açalım abi. Bir daha. Sürekli beceri veriyor. Baba bir abu falan versene kanka be.
Lan bir Aubameyang falan verse var ya müthiş olur abi. Aha bir görev daha tamamladık. Buradan da rekabetler biletini almış bulunuyoruz abi. Bunu da aldık. bin beş yüz de buradan aldık biz. Bayağı biriktirdik yine, haberiniz olsun. Ondan sonra burada çok geri çıktık Santa rekabetlerine. Santa transferinden çıktık. Premier Lig'e geldiğimizde elimizde paramız kaç? elli. Bundesliga'da paramız kaç? bin beş yüz. Bunu paraya çevirebilir miyiz? Çeviremeyiz. Lig bire geldiğimizde paramız kaç? Hocam sıfır. La Liga'ya geldiğimizde paramız kaç? bin yedi yüz. Bunu paraya çevirebilir miyiz? Belki buradan sekiz yüz verip alabiliriz ama kurtar kurtarmıyor. Mantıklı değil. Bir lig daha gelecekmiş. O lige kadar beklemek mi daha mantıklı? Serie A'nın parası çok olur şu an. on altı bin. Bir de burada bize otuz bin var hocam. Yeni lig geldiğinde abi son lig herhalde. Yeni gelecek lig. Kaç tane lig geldi bu arada? bir, iki, üç, dört, beş, altı lig mi geliyor? dört gün sonra yeni lig geldiğinde hepsini oynarız ama şu an ilerlememiz Serie A'dan daha mantıklı. O para gelse de gelmese zaten biz buradaki ödülleri oynayacağız. Oynayabildiğimiz kadar ilerleyelim abi. Ne geldi? on bin jeton. Burada beceri geliştirici on. Büyük ihtimal benim oyuncağımda bayağı beceri geliştirici lazım olacak. Şöyle hocam on beş bin kalmış elimizde, ilerleyelim. Serie A'dan da ihtiyacımız olan bir oyuncu var mı bakmadım da. Milenkovic, Audero, e, Audero, Saelemaekers falan filan, Inter Milan. El Shaarawy yok, Barella. Belki Barella ve Keane olabilir de çok da zannetmiyorum. Yani oraya kadar gitmek çok pahalı abi. Oraya kadar gidilmez. Şöyle ilerleyelim abi. bin yüz bunu da verelim abi. Buradan da oyuncu almayacağım için buradan rekabetler bileti alabiliriz yine. Bir üç yüz alabiliriz abi. Üstteki La Liga puanı da değerlendireceğim büyük ihtimal. Şöyle ilerleyelim. Orada çünkü takas vereceğim abi. sekiz yüz takas vereceğim. iki bin beş yüz alacağım. Orayı sıfırlamış olacağım. Diğer ligden sonra ona karar veririz abi. Ah, bunu da alalım abi. Rekabetler bileti fişi tamam. Bayağı otuz iki otuz üç bin biriktirdik. Son olarak bunu da alalım. Buraya geldik. Ee, La Liga'da mıydı bin yedi yüz? Aynen. Şuradakini almam lazım. Ondan ziyade burada gidebileceğim oyuncu Morata, De Jong. Gidemiyoruz abi. En çok ödülü nasıl alırız onu şey yapmaya çalışıyorum abi. Bu değil bu. sekiz yüz vereceğiz. Bize üç yüz verecek. Bu mantıklı değil abi. sekiz yüz üç yüz. Yani helale harama çeviriyoruz. Zarara götürüyoruz. Zirve yüz elli olmuş, hala burada şeyi bulamadık. dört gün sonra başlıyor. Çünkü zirveyle ilgili hiçbir takas da yapmadık diyebilirim. Pazara gel- gelmek istedim. Pazara gelelim abi. Emirlerimden Lenglet tekrar satılmış şu oyuncular. Hocam tekrar sat bin üç yüze otuza. Ucuza düşür. Şunu ucuza düşür abi. Şunu gel abi. Bunu bu zaten en ucuz şekilde. Oyuncularım diyelim yeni gelen oyunculardan Medel'i satmak istiyorum. Var mı direkt alan doksan üçlük Medel abi? Herkes koymuş Medel aslında, ben de koyayım. Belki satılır. Bu adamı satarız diye geliyor ya. Bu adam da herkese çıkmış abi. Niyeyse. Alex Baena da merkeze çıktı gerçekten. Oho, belediye, belediye dağıtmış gibi hepsi var abi. Böyle bir şey var mı lan? Sanki gerçekten belediye dağıttı gibi ha. Aramaya geliyoruz abi o zaman. Bu piyasa kontrolü yapıyoruz. Bize kaleci lazım, sağ bek lazım.
Göbek lazım, dost lazım. Herkese dost lazım bu. Paraya geldik abi. Ito var. Lanzini, Insigne var. Geç. Lukaku'yu geç. Kamada'yı geç. Bunlar iş yapmaz. Yüzük Bernardeschi var. Weghorst yok. Playa'yı çok istiyorsunuz ama ben bir türlü ısınamadım. Almayacağım. Rashford da düşmüş bayağı. Hocam Rivaldo, Varane var. McKean var. yüz birlik McKean. İş yapar mı acaba bilmiyorum. Ee, onun üzerine hocam neyse çıkalım biraz daha. Dempsey sol kanat. Sol bek Zinchenko, bize zaten Carlos var abi. Gomez. Hocam Rukiyo, hocam Riqui Puig var. Yok. Hocam stoper Sako var yüzlük yirmi dört milyon. Aubameyang yirmi beş milyonmuş bu arada. Aubameyang da iş yapar. Bence kesin iş yapar. Orta sahada yirmi beş milyon da para fazla abi. yüz birlik Moore var. Kante mi? Kante alınabilir. Vuley'i. Bunun boyu çok mu uzundu Vuley'in? Ben öyle mi hatırlıyorum ya? Bunun boyu kaçtı abi? Nereden bakıyoruz? Oğlum görünmüyor mu? Boyu yazmıyor mu çocuğun ya? Yok, boyu yazmıyor abi. Ha bir yetmiş dörtmüş bunun boyu. Yok, karıştırmışım o zaman. Gerçi benim o boyu uzun olan futbolcuydu lan. Ne futbolcusu lan, basketbolcuydu. Tomiyasu'yu almış adam yirmi sekiz milyon lira satlığa koymuş. Kane var abi. Herrera, sevmiyorum Herrera'yı. Hocam Dest geldi mi? Dest hala piyasada yok. Hala Dest gelmedi. Parayı oraya bağlamayalım. Mainan'a da abi otuz milyon da vermek istemiyorum. Pavard geldi mi? Aha. Pavard var lan otuz bir buçuğa. Abi Benjamin Pavard. Abi çok güzel olur Pavard ha. Alınabilir aslında. Pavard her türlü iş yapar lan Azpilicueta'dan. Mantıklı. Şöyle bakalım abi. Kim var alınabilir? Donnarumma da iş yapar da. Pavard alınır. Özelliklerine bakabilir miyim abi Pavard'ın? Çeviklik yüz sekiz, defansif yüz altı, fizik gücü yüz üç, pas yüz altı. Şöyle bakarsak abi hızlanma güzel. Kısa pas güzel, uzun pas güzel, orta açma güzel. Top kontrol, reaksiyon, markaj, kayarak müdahale, kafa vuruşu, top sürme, çeviklik, denge, ayakta müdahale hepsi çok iyi. Güç, zıplama. Harbi hepsi çok iyi ha. Pavard her türlü yakışır abi bu takıma lan. O zaman Pavard vatan millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. otuz bir üç yüzden Pavard gelir abi. Yani şöyle baktığımızda Ramos falan da güzel de yok ya, ben sağ bekimi düzeltmek istiyorum Azpilicueta'yı. Hocam emirlerimde geldi mi Pavard? Geldi. Hayatımın anlamı Pavard hocam mekana giriş yaptı. otuz bir milyon verdik, inşallah pişman olmayız. Tüm paramızı bastık abi. Bakalım, umarım bizi mutlu eder. Şimdi Pavard'ı yükseltmeye geldik. Benim en sevdiğim kısım bu. Takımım Azpilicueta çalıştır. Antrenman seviyesini aktar abi. Pavard'a geldik. iki yüz seksen dört diyor. Pavard karşınıza yüz beş olarak çıkıyor. Dile kolay. Pavard yüz beş hocam. on numara oldu. Pavard'ı aldık. Şimdi geri diyelim. Değiştir diyelim abi. Pavard'la beraber koyalım bunu.
Değiştir diyelim. Geri diyelim. Takım şu an hala yüz on yedi gen. Burada Pavard'a yükseltebiliriz. Bir iki oyuncu var. Hocam Schmeichel için yükseltme istiyor aslında. altı yüz bin de ben Schmeichel'ı değiştirmek istiyorum. Ben Schmeichel'ı oynatmak istemiyorum artık. Şurada Pavard için on üç seviyeye çıkarabiliriz. Bir o var elimizde ama şu an Schmeichel'a gerçekten basmak istemiyorum. Çünkü e, şöyle baktığında Schmeichel doksan sekiz seviye ama doksan dokuzluk ya da yüzlük bir kaleci istiyorum artık oraya. O yüzden şu an Schmeichel altı yüz bin vermekte ölü yatırım gibi. bir nokta yedi milyon var. Ya böylesi daha tatlı oldu. Şöyle bak bak çekelim biraz. Bak Roberto Carlos, Lenglet, Baresi, Pavard. Abi facia dörtlü oldu. Kroos, Busquets, Thiago. Sevenler var, sevmeyenler var. Benim için hoşlar. Sancho, Rashford, Torres. Torres artık millete gıcık gelmeye başladı. Farkındayım her şeyin. Ama Torres'ten de vazgeçemiyorum. Şöyle baktığında oyunculardan elinde olan oyuncu var mı? Azpilicueta'yı satsak, hemen satsak kaleciye vurabilir miyiz acaba? Pazar oyuncularım sat. yedi milyona satarsam ben dokuz milyona ya da sekiz milyona oyuncu çıkarırım ya. Schmeichel'ı satma ihtimalimiz abi gerçi yüzde on beş var da yüzde on beşi başka oyuncuya aktaralım. Ondan sonra Schmeichel'ı satalım da Schmeichel'ın dur. Tamam. Bir saniye bir şeye bakacağım şimdi. Oyuncular e, Schmeichel doksan sekizlikti. doksan sekiz, yüz dört, pozisyon, kaleci, kaydet, arama. Ee, pazar değerine gelelim abi. Pickford bu değildi benim. Michael nerede abi? Bu. Ha, satımı var. dokuz milyon satabiliriz. dokuz sekiz on yedi milyona kadar çıkabiliriz. on yedi milyona çıkıyorsak abi biz buradan on yedi milyondan Çeh'i bir şekilde alırız da Buffon da güzel. Handanovic de iyi. Sommer de iyi. Ama ben alma, almışken yüzlük kaleci istiyorum da yüzlük kaleci kıtlığı var şu an. Yani Peter Cech de alınabilir. on yedi milyon olur Schmeichel satarsak eğer. Bir iki oyuncu daha satmam lazım. Burada kararsız kalıyorum işte. Hani Van der Sar da var. Çok güzel Maignan da var. Onun üzerine Cech de var. Cech'in özelliklerine bakalım şöyle. Ee, yüz dokuz, yüz on üç, yüz dokuz, yüz on bir, yüz iki, doksan sekiz. Schmeichel'ın özelliklerine bakalım. yüz sekiz, yüz dokuz, yüz bir, yüz on dört, yüz beş, doksan altı. Çok ağır bir fark yok ama mesela Maignan, yüzlük Maignan yüz on dört abi Maignan, anladın mı? Şu özelliklere baktığında gerçekten Maignan. Maignan'ın boyu kaç abi? bir doksan bir boyu var. Cech iki metreydi. Cech'e bakalım. bir doksan altıda Cech var. Schmeichel kısa boylu bir kaleci. Şöyle bir seksen dokuz. Yani Cech'in boydan kurtarışı var. Mesela De Gea var burada. De Gea boy bir doksan iki. Peki özellikler olarak baktığımızda şöyle yüz on, yüz altı, yüz dört, yüz on iki, yüz bir. Yani hemen hemen şu an Cech'le ortalama aynı şeyleri gösteriyorlar. Burada doksan sekizlik Maignan var. yüz altı, yüz on çok fark var oğlum. Yani otuz milyon yapıp onu almak daha mantıklı. Mesela Handanovic'e de burada para verilmez. Buffon ne durumda? yüz on bir, yüz yirmi dört, yüz on iki, yüz on. Abi Buffon çok iyi görünüyor şu an. Buffon'un boyu kaç? bir doksan iki. Buffon aşırı iyi görünüyor şu an Buffon'a. Buffon Cech'ten de De Gea'dan daha iyi durumda. Courtois'ya baktığımızda hemen hemen Buffon'la aynı seviyede diyebiliriz. Ama Maignan başka seviye. Van der Sar'a geldiğimizde Van der Sar da başka seviye. Yani Maignan da başka, Van der Sar da. Donnarumma'ya geldiğimizde bu da başka. En pahalı kaleci kim? Cil. Ne ki bu bu kadar pahalı? Abi buna yetmiş bir milyon vereceğime, ama bu neon gecelerciliğim. Büyük ihtimalle satılmaz ya. Var mı? Bir tane altmış sekiz milyona koymuş adam. Bunun doksan milyondan düşmüş. Büyük ihtimalle şu adam on milyona kadar düşer abi. O yüzden şu an ellemeye hiçbir şekilde gerek yok. Bu şekilde bırakalım abi. Ligdeki sıralamamız kaç? Lig sıralaması ne lan? Derecesi ne lan? Ne oldu oğlum, elendiniz mi lan bütün turnuvalardan? Lig sıralamamız niye derecesiz abi? Sıfırlandı mı ligler acaba? Bilemedim şimdi. Kararsız kaldım. Aa, sebebi ne? Ben aydınlatın. Takım değerimiz yüz yetmiş altı milyona kadar çıktı abi. Büyük ihtimalle kaleci aldığımızda, kaleci yüz dört yaptığımızda yapabilirsek eğer yüz on sekiz gene buluruz gibime geliyor. Elimize kolumuza sağlık. Bavart'ı çektik, ödülleri topladık. Bayağı da ödül biriktirdik. otuz iki otuz üç milyon rekabetler bileti bekliyoruz. dört gün sonra nerede harcayacağımıza karar veririz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.